Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Buğra Reis'le beraber silah saklambaçı oynayacağız. Hoş geldin Buko.
Hoş bulduk kardeşim.
Pinkli gibi ama pinkli değil. Sıfırla bari başlayalım. İlk tur USB Glock yapalım ama sen USB'nin şeyini çıkar da şey yapmayalım.
Tamamdır.
Yani susturucusunu çıkar, adil adil olsun. Beyler bug'lar var bu arada.
Ha,
Ama bug'lara doğru yollardan çıkılmadığı için şey olarak yapıyoruz.
tamam. Tamam.
Yani zıplamayı arttırıp yapıyoruz. Şöyle.
Abi silah atmak 10 yılım oluyor ya. Aha,
Bu arada alınması lazım. Silah alınmazsa ayvayı yedik.
dur.
Ben sanırsam silah alınmayan bir yere attım ama.
Tamam.
Ben silah alınmayan bir yere attım.
Tamamdır. Ben hazırım. Yenisini al o zaman.
Tamam. Hadi ben de hazırım. Ne taraf? City tarafı değil mi yani? Benim bu taraflara doğru gelmedin.
Tamamdır. Çık bakalım long'tan.
Benim bu taraflara doğru geldin mi?
City. Yok. City. Site. Yok. City ile site kısmı var. Burada. Kesin burada. Aa buldum.
Neresi?
Buldum.
Neresi?
Balkon var burada. Balkon var. Balkonda. Gel.
Silahını göster. Silahını göster. Silahını göster.
Gel. Sen gelene kadar. Bak bakalım burada ne var.
Nerede? Gelmedi bana.
Orada oğlum.
Gelmedi.
Ha buradaydı.
Gelmedi.
Bir ikiye bas bakayım.
Basıyorum.
Bir bas bakayım.
Bıçak var oğlum.
Oğlum ya yalan söyleme oğlum oradaydı. Baksana utanmaz.
Olmadı.
Bu sefer şey saklıyorum. Sen AK sakla ben M4 saklayayım.
Tamam.
Ama benim M4'üm skinli ya.
Yapacak bir şey yok. Benim de Glock'um skinliydi reis.
Aha buraya giriliyor mu? Dur.
Oğlum silahlar da uçuyor.
Aynen o da sıkıntı.
La oğlum. Heh ben koydum.
Dur. Dur. Abi ya ne bakıyorsun? Git şuradan.
<laughs> Nerede? Nereden bakıyorum? <laughs> Yo bakmıyorum.
Geliyorum seni.
Bakmıyorum. Ben bomba kurmak var. Bomba kurmak var.
İşte ha.
Bomba kurmak var.
Gelirsen vallahi vururum direkt.
Bomba kurmak var.
Dur bir dakika.
Sitiler göreve. Bomba kuramıyoruz.
Abi sıkıştım.
Hayır.
Baga girdim, sıkıştım.
Sıkışmadım. O zaman öl.
Aa,
Öl. Öl.
yo.
Öl. Öl.
Göreve bekleniyorsunuz Eren Bey.
Oğlum ne göreve bekleniyorum? Silah saklambaçında ne görevi? Manyak herif.
Göreve bekle. Noclip'le çıkayım mı?
Ha, o sadece üstüne doğru çık ama birazcık.
Tamam. Aha. Dur bir dakika. Çıkabiliyor muyum buradan? Çıktım. Tamamdır, gel.
Ne sakladın?
Gel hadi gel.
M4 A1S.
Vallahi vurdum. Aynen M4A1S. Oğlum benimki kamu skinli ya. Kesin buraya sakladı bak Eren.
Alınmıyorsa sövüş.
Aa, girilmiyor buraya. Gene, gene aynı yere mi sakladın?
Alınmıyorsa sövüş.
Ne yaptın? Bakayım.
Bilmem.
Ya. Kesin şu balkonda ya.
Alınmıyorsa sövüş bu arada Buğra.
Yo. Oy, ben çok güzel saklayacak yer buldum. Burada da değil. Yukarı sakladın değil mi? Kesin yukarı sakladı bu. Yukarılarda geliyordu. Aha buldum.
Alınmıyorsa sövüş.
Aldım aha.
Seninki nerede? <laughs> Ayşe teyze cıcırt. <laughs>
Neredesin?
Ayşe teyze cırt cırt diyeyim sen anla.
Neredesin?
Bana gösterene kadar benim alıp sana sıkma şansım var.
Aha gel. Arkandayım. Arkandayım gel.
Heh.
Sıkma. Şuraya git bakayım. Şu halının arkasında ne var?
Oğlum oradan geçtim be. Anasının nikah. Bir şey bu arada ben onu alamıyorum.
Halının arkasında alırsın. Arkandaydı gördüm.
Beyler 3-2 ben kazanıyorum.
Hayır oğlum, ne çikisi?
<laughs> 3-2. AWP.
Şimdi ne saklıyordun?
Ben AWP saklıyorum.
AWP mi? Ha. Oğlum AWP 5 mermi olmuş. Kaç yıldan beri oynamıyorum. Taşın altında yaşıyorum sanki şu CS şeyi için. Unutmuşum. AWP 5 mermi olmuş. Allah aşkına. Hayır. Öyle bir şey yok.
<laughs> Beyler beni öldürdüğü için diskalifiye kendileri. 4-2.
Hayır.
4-2.
Aha. Longa çıkma. Bak bir laf söylerim.
Ne?
Longa çıkan bir şey bilmem ne bilmem ne haberin olsun. Anne tarafına ait.
Benim param kalmadı, AK saklıyorum.
Tamam. Sen zaten bulamayacağın için benimkini.
Bulurum. Ayşe teyze cicırt.
Benimkini zor bul.
Ayşe teyze cırt.
Satın alma bile. Ha.
Ayşe teyze cırt diyeyim sen anla. Senin yaptığın hainlik, senin yaptığın hainlik benim tarafıma gelemezsin.
Hayır vurma. Niye vurdun?
Yo, benim tarafıma geldin, benim tarafım.
Hayır ben kendim aklıma çıkıyorum.
O beyler 31 saniye sürmüş. Heh tamam, AWP aldım.
Hadi AWP'ni sakla.
Senin yaptığın hainlik.
Pizza yazıyor burada. Pizza. Beni durduk yere öldürdüğün için bana pizza borçlusun.
<laughs> Sen de bana lahmacun.
Tamam mı?
Tamam. Sözüm olmasın.
Heh, yetmedi ya.
Ismarlamazsam annen ölsün. Tamam mı? Ismarlamazsam annen ölsün.
Eh, hayır atamadım. Anneme niye laf ettin şimdi? Abi bu silah.
Ismarlamazsam annen ölsün dedim.
Aha. Baga düşüyordu.
Baga düşerse Ayşe teyze cırt diyeyim sen anla.
Dur. Abi bu silah gene elime geliyor benim. Dur. Bir dakika. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Hazır mısın?
Ben B tarafı geziyorum.
Hı?
B tarafındayım ben. Geleyim mi?
B tarafıma. Aa, gördüm seni.
B tarafına saklamadım. B tarafına saklamadım.
Sana sakladın mı?
Evet, A tarafında ama şey değil, öyle geziyordum.
Sakladın mı? Sakladım.
Aha, çoktan sakladım ben.
Tamamdır gel hadi. Ben de sakladım.
Ayşe teyze cicirt dediğimde zaten saklamıştım çoktan.
Bak şimdi. Şimdi nasıl bulacağım? İzle chat. Ay AK var burada.
AK değil, AK değil. Adam zaten işsiz gibi bir pro bir noob izlemiş.
Şurada ya. Yo.
O yüzden her saklanacak yeri biliyor. Obez Buğra eski.
Yok bu sefer kendim buldum.
Buldun mu yine?
Aha bu ne lan? Yo. Yo. Bug atmadığına emin misin?
Harbi. Bug atmadım.
Abi yani harita dışına saklamadığına emin misin?
Eminim. Alabilinen bir yer.
Kesin burada. Dur.
Seninkinin alınabildiğine emin misin?
Evet %1 milyon.
Sen bana ipucu ver, ben sana ipucu vereyim.
Nerede? İlk sen ver.
Sen ver. Tamam, o zaman Ayşe teyze cicirт.
Hmm,
<laughs>
Onu dediğine göre şu taraflarda bir yerde sakladı bu.
AWP sakladığına emin miyiz?
Şuradan buraya. Evet. Aha. Bu yolan olmuş.
B tarafı falan değil değil mi?
Burası bu. Yok. Oy ben çok güzel yerler buldum gene.
Alınmıyorsa sövüş.
Aha düştüm. Nerede ipucu alayım?
Ayşe teyze cicirт dedim. Sen niye hala ipucuyu vermedin?
Ayşe teyze cicir ne oğlum?
<laughs> İpucuyu ver.
Ben de sana varil diyeyim varil. Kesin buradaki şeye sakladın. Yok. Buradaki balkona saklamadın mı? Yok.
Varile nasıl saklayabilirsin?
Varil diyeyim sen anla. Ama hangi varil?
O
Şorttaki varil mi?
varil be, varil be oğlum.
Board'daki varil mi?
Hangi varil be oğlum?
O Ayşe teyze cicir diye bir şey yok ki oğlum.
Oğlum ne bileyim nerede? <laughs> Oğlum varil diye bir şey de yok. Ayşe teyze cicirtme oğlum.
Dikkatli bakıyor musun? Aha buldum. Buldum. Benim bölgem oğlum bura.
Seninkini bilmem.
Gel buraya gel.
Yo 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 değil.
Gel. Buraya gel.
Dur bekle.
Yok gel. Burası benim değil mi?
Değil.
Burası benim.
Değil.
Burası benim değil mi oğlum?
Değil.
Burası short tarafı.
Değil.
Gel.
Neresi benim?
Ben gösteriyorum o zaman gel.
O zaman şöyle diyeyim. Bak sen bekle bekle.
Ama bir 360 nokta mi?
Bir bakar mısın bana? Bak sen de şuraya saklamıştın.
Heh.
Orası da benim.
Orası short çünkü. Orası short.
Umurumda değil.
Gel.
Tamam, B'de benim o zaman. Nasıl yapacağız bu işi? Nerede?
Gel. Gel.
Varille bir alakası yoksa söverim.
Varil bak. Varil bura. Benimki burada.
Anasının iki... Ya bas git reis ya.
Oy, no scope. Seni baga düşürürüm böyle. Baga.
No scope diyor. No scope dedi reis.
Ee, Zeus yapalım mı Zeus? Gel Zeus yapalım.
Tamam.
Ama bir hakkın var. Yani şey diğer silahlara eğer benimkini bulursan bir atış hakkın var. Yoksa da şey. Hayır öyle bir şey yok.
Sıkmadım ki sana.
Gene oy.
<laughs> Zeus dedi. Ayşe teyze cicirт beyler. Bu arada daha 3-1 biliyorsun değil mi?
Hı?
3 defa falan beni öldürdüğün için daha 3-1 aslında.
Tamam hala yeniyorum ben seni ama.
Tamam ama 3-1 işte.
Bu arada alınan bir yer olsa oluyor mu illa?
Alınan bir yer olacak zaten. Alınmayan bir yere sen atarsan ben nasıl alacağım? Onu bir düşün bakalım.
Ya o beni ilgilendirmez.
Süper zeka ya. Süper zekam benim.
Bir şey söyleyeceğim, baga gitti.
Bir dakika dur.
Baga gitti.
Buraya girerse çok komik.
Baga gitti.
Obo.
Baga gitti.
Tamam, sen baş tabanca sakla. Tabanca. Hazır mısın? Ben hazırım. Çok hazırım hem de. Kendimden öyle bir eminim ki. Kendimden ben böyle emin olmadım.
Tamam bekle biraz, ben daha saklıyorum. Buğra eski oyundan düştüğü için maç bizim beyler. Beyler biz kazandık. Buğra Eski ne düşünüyorsun? Oyundan düştün. Beyler Buğra Eski oyundan düştüğü için maçı biz kazandık. Neyse beyler tekrardan hemen maça bağlanıp gelelim. Tekrardan geldik beyler. Düzelttik bu sorunu. Tekrardan geldik. Şimdi bakalım. Daha yeni orada bir sorun çıktığı için oraya baktık.
Sen o
O yüzden oraya saklamayacağım. Evet abi konuş.
sakla bakayım. Ben kendimden o kadar eminim ki. Bu round için. Ya her türlü alacağım diyorum. Yani ben başka bir şey de demiyorum.
Ayşe teyzenin şimdi cicirt yapsınlar da biliyor.
Sen haritanın her yerine saklayabilirsin. Bug olmayan hariç. O kadar güveniyorum.
Her yerine saklayabilirim.
Evet.
Ve baga saklarım o.
Ha, girilebilen her yere ama
Geldim.
baga şey yapmayacaksın. Ha, ben CT'ye girdim ha, ben bekliyorum. İstediğin yere sakla. Ben sadece CT'ye sakladım. Yani CT bölgelerine.
Senin city bölgeleri dediğin yerleri de biliyorsun.
Girilebilen her yere saklayabilirsin.
Nasıl yani girilebilen derken?
Yani alabileceğin bir yere her yere saklayabilirsin. Alabileceğin.
He Ayşe teyze cicirt diyeyim sen anla.
Hazır mısın?
Oo ben başladım bile.
Başla bakalım. Şimdi Buğra Reis nasıl bulacak hemen?
Ne sakladın? Zeus değil mi?
Evet, Zeus. Buraya attın değil mi?
Kar yanı var mı?
He?
Karı yanı var mı?
Yok. O kadar uzak değil. Bura mı? Yok. Bura değil. Kesin arka altına sakladı bu. Yok.
Aa ben bu...
Ama- Hı?
Sen Zeus mu saklamıştın?
Ne?
Zeus mu saklamıştın?
Evet. Zeus sakladım.
Ben seninkini dur. Ama bu benim ben saklamadığım... Bu Allah kahretsin. Kendiminkini mi buldum, seninkini mi buldum bilmiyorum.
Benimki farklı bir yerde. Sen hadi tabancanı sakla.
Ben tabancamı sakladım zaten.
Ben
Hayır hayır, ben tabancamı sakladım. Sen bir şey yapsana.
ha
Bak bu turu sen kazandın ilan ediyorum. Seninki neredeydi? Belki de ben seninkini almışımdır. Bilmiyorum.
benimki sen hayatta bulamazdın. Gel buraya. Şuradan.
Yok, oralara gelmedim.
Şu balkonda ha.
Demek ki seninki değilmiş, benimkiymiş. Ama bir şey söyleyeceğim. Burası City değil ki.
Şu tarafı bura.
Ben de B'ye gideyim o zaman.
Aha bak.
Nerede?
Aha. Yerde.
Nerede?
Aldığını gördüm. Aha. <laughs> Bıçak geliyor.
Ah, bir kere attım da olmadı.
Oy. Arkandan ısırırım vallaha.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben bunu kabul etmem. Reis, seninki hiledir.
Tamamdır. Tamamdır. Hadi sen Zeus sakla.
Tamam. Tamam, yok yok, hayır hayır, tamam hadi.
Ben de Zeus.
Kabul ettim hadi. Sakla.
Tamam mı?
Sakla. Ama benimkini bu tur hayatta bulamayacağım.
Göreceğiz. Eminim ki bulamayacağım benimkini. Oy.
Sen de benimkini bulamayacaksın ki.
Hazırım ben. Hazırım diyorum dünden. Hazır mısın?
Hı hı.
Çık bakalım o zaman hadi.
Ne sakladım?
Zeus.
Ben AWP.
Sen? Hmm.
Böyle
Şimdi 2 dakikada Buğra nasıl olacak izle.
gerçek adamlar AWP saklar. Senin gibi öyle. Yani baş kadar şey kadar. Tavuğun başı kadar şeyi saklamazlar.
Nerede? Harita dışına sakladın değil mi? Harita dışına saklamış.
Yok öyle bir şey.
Harita dışına niye sakladın Eren? Diskalifiye olmak üzeresin şu an.
<laughs> Harita dışına saklamadım.
Çok az kaldı.
İftira atma.
Harita dışına sakladığın için 10 el ben kazanmış sayılıyorum. Haberin olsun.
Lan harita dışına saklamadım. Git bul. Manyak mısın? Buldum. Buldum.
Buldum. Gel. Gel göstereyim gel.
Nerede?
Gel.
Zeus sakladım bu arada, USB değil.
<laughs> Ben bunu burada buldum.
Hayır, USB değil.
Benim silahımı bulabildiysen al sık yani bana.
Hayır, USB sıkma. Niye USB sıkıyorsun?
<laughs> Bana Zeus. E tamam, seninki AWP, benimki Zeus, nasıl vs atacağız?
USB ile vurursun. Zeus'u bul. İstediğin gibi dal bana. İstediğin silahla. Kesin harita dışına attın ya.
Yok, öyle bir şey yapmadım. Ben öyle bir şey yapar mıyım hiç?
Bu arada ben saklasam buraya saklardım. Çok iyi yermiş bura.
Nere?
Boş ver.
<laughs> Ver ver, söyle söyle.
Eren harita dışına sakladın değil mi? Kesin
Hayır. Hayır, harita dışına saklamadım. Ben sen miyim?
harita dışına buldum.
<laughs> Ben sen miyim?
Buldum.
Ben sen değilim.
Eren niye harita dışına sakladın?
Harita dışı değil. Orası şey tarafı.
Hayır.
Yo, orası şey tarafı.
Oğlum burası harita dışı.
Değil, orası T tarafı.
Hayır. T tarafı değil.
T5 tarafı orası. T5 tarafı. Umurumda olur mu?
Hayır. Orası bug'lı ha, haberin olsun.
Umurumda değil. Umurum değil. Umurum değil. Burası da baklı.
Aa, senden infonu aldım. Bulmamıştım. Aha.
Umurum değil. Umurum değil.
Git T base tarafına sakladın. Hmm.
Umurum değil. Umurum değil.
Şöyle zıplasak.
Uğraş. Seninki yok bu arada. Sen bana yalan söylüyorsun bence.
Yo. Vallahi da çok iyi sakladım. Bu arada senin şeyin yok, silahın yok.
Harbi diyorum, yok. Seninki de yok.
Benimki var. Sen göremiyorsun. Kesin buraya attı ya. Buraya mı attın? Bakmam lazım.
Çok basit turları verdik.
Ya. Yo, bir dakika dur, nerede o? Pite mi acaba? Hiç pite bakmadım. Yo, pite değil. İpucu ver, ipucu vereyim.
Yo, Ayşe teyze cicir diyeyim ben tekrardan, <laughs> sen anla.
Hayır, Ayşe teyze cicirt yok.
Var var.
Baktım. Bütün Ayşe teyzelere baktım.
<laughs> Yalan.
Tek tek baktım.
Yalan.
Sorguladım.
Yalan.
Hepsine sordum. Ayşe teyze dedim.
Yalan.
AWP'yi nereye sakladı bu?
O zaman <laughs> O zaman bulurdun.
Ama burada. Kesin burada.
Ayşe teyze cicir.
Ayşe teyze cicir değil. Ayşe teyzenin kapısını çaldım. Sen öyle düşün.
Ayşe teyze cicir.
Buraya çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Abi burada mı acaba ya?
Yine site arkasına mı sakladın?
Baga saklamadığına emin misin?
Harbi diyorum bak, alınabiliyor. Turu benim kazandığımı kabul et, ben bulayım onu.
De Trusen Noclip'le buradan çıkabilir miyim?
Yok. Sen ipucu ver, ben de ipucu vereceğim. Çok büyük bir
Bug'a girdim.
çık. İpucu ver, ipucu vereyim. Büyük bir ipucu vereceğim sana. Düzgün bir ipucu ver ama.
Nasıl bir yapıyı? Ayşe teyze cücürt. <laughs>
Düzgün görüyorsun.
Bu arada ben sana kaç tur boyunca Ayşe teyze cicirт dedim.
Şey, düzgün bir info bile vermiyor.
Sen bana bir kere bir şey söylemedin.
Rampa tarafı diyeyim ben.
Rampa tarafı.
Rampa tarafı. Burada yok Eren. Geçmiş olsun.
Yo, ben bulurum ki.
Eren Bey, noclip'le gezmeyelim.
<laughs> Kapatmaya çalışıyorum, bir türlü noclip yazamadım. Rampa tarafı dedin.
Evet, rampa tarafından da sen niye ipucu vermiyorsun?
Ayşe teyze cicir.
Yok oğlum. AWP yok burada.
Sen kazandın de ben bulayım. Ama ben onu duyacağım.
Yok sen benim... Yok yok. Sen nereye sakladın ya?
Ay şimdi tuzluk basacağım ha şuraya. Heh. Tuzluk.
Eren bence sen saklamadın.
Buldum. Buldum. Buldum.
Nerede?
Gel. Gel göstereyim. Ayşe teyze cicir.
City tarafın benim tarafımdaysa direkt eğleniyorsun bu arada.
Hayır hayır, seninki burada. Bak.
Ha evet. Doğru. Orada. Seninki nerede var? Göster.
Gel. Vurursam bu arada direkt diskalifiye, bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Gel.
O taraflar bug dışına bug'a giriyor bu arada.
Umurum değil. Umurum. Sen gelip buralara baktın mı? Baktım. Bak bakayım şu aşağıya. Buğra Eskaladen.
Sakladım. Niye buraya sakladın? Hayır.
Senin yaptığın vatan haini.
Uy.
Senin...
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz bug'a sakladığı halde kazanıyorum ya.
Ya <laughs> tövbe ya. Şimdi ağzımdan kaçıracaksın ya. Sevdir git Buğra Eski. Gel lan oto VS'si.
Tamam. Alayım aha o topu.
Bunu alan her şeyi alır. Var mısın?
Tamam. Varım. Flashlar atılıyor da. Kaybedeceksin reis. Şey yaptığını biliyorum. Yo, bir de smoke'lar uçuşuyor. Easy. Eren Bey kaybetti.
<laughs> Yok, bir tur daha, bir tur daha.
Tamam, bir tur daha.
Bir tur daha.
Bunu alır, bu eli alan her eli alır ama.
Tamam bu. Tamam. SG geliyorum ama ben. Sen de avuk al.
Tamam. Aldım.
Tamam gel.
Tavuk mu?
Oğlum bu uçuyor ben. Ya
<laughs>
<laughs> lan nerede? Ya basket harbi hilesin ya.
Yenildin.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu tur alan her tur alır, tamam mı? Harbi diyorum, yemin ediyorum.
Şey var mı?
CS'nin kralıdır.
Tamam. Kesin bug'dan gelecek. Ben seni çok iyi biliyorum. God mode açmış. God mode açmış.
Enayi, enayi. Beyler gördü.
God mode açmış.
Buralara kadar hepsini keseceğim. <laughs> Şaka yaptım, kesmeyeceğim. Evet beyler, ben kazandım. Gördüğünüz gibi easy Buğra. O kadar kötü oynuyor ki bu oyunu. Öyle böyle böyle şöyle
Hayır. God mode açmışsın.
böyle kötü oynuyor.
God mode açmışsın. Bak bak o uçuyor. God mode açmış. Gel lan buraya. <laughs> Yiyorsa vurmam.
Vururum bu arada.
Hoppa. Hayır hayır hayır. O AWP'nin 5 mermisi var, çok kötü.
<laughs> Satayım.
Oha. Hayır.
Sende de God mode var ki ölmüyorsun. <laughs> Ölmüyor adam. Sende de God mode var.
Sen vuramıyorsun ki. Hayır, 10 can. 20 can.
Hile, hile, hile.
Bravo.
<laughs> Hilesin Buğra.
O zaman Eren Reis sen kazanmış sayalım.
Aynen, aynen.
Burada da videoyu bitirelim.
Aynen beyler. Gel noclip aç, havada uçarak şey bitirelim bence bu videoyu.
Ben iyiyim kardeş.
Beyler kendinize iyi bakın.
360.
Bir dahaki bölümlere kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.